İslamlıkın beş 5 et 5 daha adamlar beraber bir yanlışlık var. Ben TikTok'taki video alıp öz YouTube kanalında montaj edip yanlış video koyuptur. Yanlış düşünmeyenler adam var. Ben Türkmenistan'a hiç vakit dönüklü gitmem. E, yalancı fark var. Ne var Videomu alıp montaj edip öz YouTube kanalında paylaşıp sandım. Ne o yalan bilen adamları özüne sen ettirecek yani. Sana üç gün sonra eğer videonu ayırmasan kaptırır mı? Üstünden arıza yazıp polisiye verecek. Eğer videonu ayırmasan yetişme sen seni. Yalançılığın senin şuradan belli. Adamlar inanmanlar o Farhat diyenle. Yalançılığının şuradan belli o ben videomu alıp montaj edeyim. Şahlık şeyi doğru edip duruyor video çıkar. arz edip. Sana bak bir şey inanamıyorum Kimden sonra ben videomu aldım? Sen ne var? Adamlar birbirini bir, düşman edecek oluyor mu? Sana 3 gün sonra videonu ayırmasan kaptı görme. Sana yine bir kez Videonu ayırmasan kaptı görme. Yalanın sonu yalan ola. Yalan olan hiç kaçan adamların söğüsünü kazanıp bilmezsin. Bunu bir belli. Nämo? Afterski prawana düşnäň atma sen, men videomu soraksız alıp da montaj edip öz YouTube kanalında goýýaryň. Seni de sen edişme indi. Senin üçin Türkmenistanyň toprağı. Frastoy toprak bolup bilen, yani ýöne meniň üçin Türkmenistanyň toprağı. atam vatan, can vatan Türkmenistanymdyr. Ýadyndan çıkarma.